Şu an evden çıkıyorum.
Alo.
Günaydın, uyandın mı?
Ya kızım alarm gibisin yemin ediyorum ha.
Ya kadın kaçmasın diye işi sağlama alayım dedim ben.
Tamam tamam merak etme. Çıktım zaten. Tamam hadi kapatıyorum. Guten Morgen. Benim kuzen de Almanya'dan olduğu için böyle biraz Almanca kapmışlığınız var tabii.
Guten Morgen, Ceyhun.
Hayırdır bu saatte yollara düşmüşsünüz? Yalnız buralardan pek taksi geçmez bu saatlerde. Eğer isterseniz gideceğiniz yere bırakabilirim.
Oh mein Gott, Greta! Kandemir'in yanına gitti ya. Şaziye.
Demek İstanbul'u gezeceksiniz ha?
Ya.
Bu havada hem de. Keşke Bahadır eşlik etseymiş size ya. O kadar evinizde kalmış. Sen ne okuyordu Bahadır Almanya'dayken?
Hatırlamıyorum. Teknik üniversiteydi sanırım.
Peki Bahadır'la tanıştığınızda Nevizadeler neredeydi? Yani tanıyor muydunuz onları?
Sorry ya. Türkçem az, çok az. Anlayamıyorum.
Nevizadeler diyorum, Nevizadeler. Onları tanıyor muydunuz?
Ceyhun, burada bir yerlere inebilir miyim? Biraz yürümek istemek. Sahil.
Eşlik edeyim isterseniz.
Danke. Çok sağ ol beni bıraktığın için.
Bye bye.
Kandi. Kandi.
Ich liebe dich. Ay bu ne tatlı uyumak böyle ya. Seni uyandırmaya da kıyamıyorum. O zaman kahvaltıyı bari yatağa getireyim.
Ne oluyor ya?
Come on Kandi.
Başkanım ne yapıyorsunuz? Böyle uyandırılır mı hiç?
Tabii ki şimdi uyku şeysi olduğun için biraz sinirlisin, anlıyorum. Ama seni öpüşerek de uyandırabilirim. Sen prensin ol, ben kurban olurum. Kurban olurum, bir de kurban olurum. <laughs> Anladın mı?
Müsaade ederseniz ben biraz daha uyumak istiyorum.
Okey. Kahvaltı geliyor yatağa. Dü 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 dü.
Aman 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 aman. Kalkıyorum. Kalkıyorum.
Üstünü değiştirecek mi şimdi?
Hayır hayır hayır.
Başka bir gömlek giysen? Dü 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 dü.
Efendim müdürüm. Neredeyim ben? Bir takipteyim. Hayır, bizim soruşturmayla ilgili değil. Ne oldu? Tamam. Oh tamam, geliyorum müdürüm, tamam. Kahretsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?